2.2 inçlik kocaman yüksek çözünürlüklü ekranı ve barındırdığı birçok özellikle Watch 9 Pro Tekno Drone farkıyla karşınızda. Evet, Watch 9 Pro arkadaşlar bugüne kadar kullandığınız bu tarzdaki saatler içerisinde en büyük ekrana sahip akıllı saat. Çok büyük bir ekranı var, ince çerçevesi var ve aynı zamanda çok kaliteli bir ekranı var arkadaşlar. Özellikle bu videoda ekran kısmına fazlaca değineceğim bu Watch 9 Pro'nun detaylarına geçmeden önce bu saati ve buna benzer birçok saati nasıl alabilirsiniz ondan bahsetmek istiyorum. Watch 9 Pro'yu Teknodrone'un web sitesinden online olarak satın alabilirsiniz. Ayrıca bu saatleri elden bizzat görerek de Teknodrone'un Sirkeci'deki şubesinden alabilirsiniz. Ve ayrıca bu saat ve buna benzer birçok saatle ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız da Teknodrone'un Instagram adresini ziyaret edebilirsiniz. Evet, Watch 9 Pro'yu bugün farklı bir açıdan anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi kameranın açısını çevireceğiz. Watch 9 Pro'yu ben size bizzat göstererek anlatmak istiyorum. Evet, Watch 9 Pro şöyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Bu kutu iki farklı kutudan oluşuyor daha doğrusu. Şurada kulakçıkları var. Bu kulakçıkları şöyle açtığınız zaman kutudan bir kutu daha çıkıyor burada. Bir de böyle bir kutumuz var iç tarafta. Kutunun içerisinden bir kitapçık çıkıyor. Şöyle okumadığımız bir kitapçık. Kablosuz şarj aleti ve ayrıca saatimiz çıkıyor arkadaşlar. Bu arada bu saatin 3 farklı rengi bulunuyor. Beyaz kayışlı metal renkli saatimiz, bir de rose gold renkli saatimiz, bir de arkadaşlar siyah renkli saatimiz olmak üzere toplamda 3 farklı renkle geliyor. Evet, saatin kısaca detaylarına geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar premium bir malzeme kalitesi bulunuyor. Gerçekten güzel bir tasarımı var. Şu sol tarafında bir hoparlör ızgarası bulunuyor. Sağ tarafta da 2 adet buton bulunuyor. Biri dikdörtgen, biri teker ve ortalarında bu gördüğünüz şey de mikrofon deliği oluyor arkadaşlar. Şöyle alt kısmında Burada gördüğünüz üzere bunlar kayış kilidi arkadaşlar. Bu kayışın sağlam bir şekilde durmasını sağlıyor ve şu kilide basmadan da kayış hiçbir şekilde saatten ayrılmıyor. Altta sensörlerimiz var. Böyle bir tasarım var arkadaşlar. En büyük ekranlı saat demiştik. Bu tarzdaki, bu formdaki en büyük ekran bu saatte bulunuyor arkadaşlar. 2.2 inçlik kocaman bir ekranı bulunuyor. Ve ekran çok canlı. Gördüğünüz gibi çerçevelerimiz de bayağı ince. Yine bu tarzdaki en ince çerçeveli saat diyebilirim bunun için. Evet, kısaca kullanımından bahsetmek istiyorum. Üstten aşağı doğru kaydırdığımızda kontrol merkezi ve iki sayfadan oluşuyor. Böyle soldan sağa doğru kaydırdığımızda bölünmüş ekran. Aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımızda bildirimler gördüğünüz gibi ve yine sağdan sola doğru kaydırdığımızda widgetlar geliyor. Burada birçok widget bulunuyor. En sonda bir artı butonu var. Bu artı butonuna basarak da widgetlar ekleyebilirsiniz. Saatimizde toplamda 2 adet buton bulunuyor. İkisi de sağ tarafta, şöyle gördüğünüz gibi. Dikdörtgen butona bastığımızda spor moduna geçiyor ki bu butonun özelliğini, işlevini değiştirebiliyorsunuz. Ayarlar bölümünde üstteki butona bastığımızda da menüye ulaşıyoruz. Menüde yine bu üstteki butona iki defa bastığınızda menü stilleriyle değişiklik yapabiliyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi çok çeşitli menü stilleri bulunuyor. Fazla seçeneğimiz var. Saatimizde bulunan bir de temalardan bahsetmek istiyorum. Şöyle basılı tutup temalara girebiliyoruz. Tema kilidi var arkadaşlar. Bu önemli. Niye önemli? Şöyle göstereyim. Şöyle tema kilidi yoksa bu şekilde gördüğünüz gibi şu kolu çevirdiğiniz zaman devamlı olarak temalar değişiyor. Yalnız girip tema kilidini değiştiriyoruz. Artık ne kadar çevirirseniz çevirin temalar hiçbir şekilde değişmiyor. Bu güzel bir özellik ve önemli bir özellik. Her saatte de bulunmayan bir özellik. Evet, temalar demiştik. Bu temalara bir bakalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 tane burada var. 7 ve 8 tane tema bulunuyor arkadaşlar. Şu temayı göstermek istiyorum. Bu temalar arkadaşlar uygulama üzerinden eklenebilen temalar. Uygulama üzerinden çok fazla tema seçeneğimiz bulunuyor ki istediğimiz resmi de, herhangi bir resmi de buraya tema olarak ekleyebiliyoruz. Yine burada da farklı bir özellik var. Diğer saatlerde bulunmayan bir özellik. Bu istediğiniz resmi 3 farklı şekilde ekleyebiliyorsunuz. Bir resim olarak ekleyebiliyorsunuz. Bir resim galerisi olarak ekleyebiliyorsunuz ki şu fotoğraflara dokunduğunuzda her birine Böyle değişiyor gördüğünüz gibi. 5 farklı fotoğraf seçebiliyorsunuz burada. Bir de arkadaşlar kısa videoları da buraya tema olarak gönderebiliyorsunuz. Bunların hepsini uygulama üzerinden yapıyorsunuz. Uygulamayı da biz birazdan göstereceğiz. Saatimizden arama yapabiliyorsunuz. Saatimizden arama yapmak için de arama kısmına giriyorsunuz. Burada arama kayıtları var. İletişim eklediğiniz kişilerin, rehberdeki kişilerin isimleri var ki arkadaşlar rehber sayısı, rehber eşitlemesi mükemmel. Burada istediğiniz kadar kişiyi atabiliyorsunuz telefonunuza. Yani 8 tane, 10 tane, 50 tane falan değil. Benim rehberimde yaklaşık 500 kişi var ve o 500 kişinin tamamı buraya aktarılmış durumda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunların hepsini saatten arayabiliyorum. Evet, buradan hemen bir arama testi yapalım. Tabii ki herhangi bir kimseyi aramayacağız. Şuradan Vodafone'u arayalım.
Sayın abonemiz, yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyiniz. The number you have called does not exist. Please check the number and try again. Sayın abonemiz, yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız. Lütfen tekrar deneyiniz.
Hoparlöre girmişken bir de müzik sesine bakalım arkadaşlar. Müzik sesi de nasılmış onu da bir görelim hemen.
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to
Müziği durduralım. Bu şekilde müzik çalışıyor arkadaşlar. Spor dallarını buradan görüyoruz ki birçok spor dalı da bulunuyor. Müzik kontrolünü az önce gösterdim. Kamera kontrolüyle telefonumuzun kamerasını buradan kontrol edebiliyoruz. Bunu da hemen göstermek istiyorum size. Öyle gördüğünüz gibi çektik. Bir daha çektik. Kamera kontrolü bu şekilde. Bundan sonra da bir hava durumuna bakalım. Hava durumunu çok detaylı bir şekilde buradan yine görebiliyorsunuz. Ayrıca bildirimlere bakabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm bildirimleri, tüm sosyal medya bildirimlerini sorunsuz bir şekilde alıyor. Ayrıca Türkçe dil desteği ve Türkçe karakter desteği de bulunuyor. Sesli asistan bölümünde de bir şeyler söylemek istiyorum. Apple kullanıyorsanız Siri'ye, Android kullanıyorsanız da Google Asistan'a bağlanıp sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Alarm kurabiliyoruz, nefes egzersizi yapabiliyoruz, hesap makinesi, Yine var. Zamanlayıcı, kronometre. Burada yine çeşitli sosyal medya kartları oluşturabiliyorsunuz. Türkiye'de kullanılmayan uygulamaları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tabi Türkiye'de yok bunlar. Temaları burada, tema dediğimiz yine menü stilleri burada farklı şekilde görüyorsunuz. Burada titreşim var. Titreşim veriyorsunuz ama ne işe yaradığını çok fazla bilmiyorum. Kadın adet döngüsü, oyun bölümü arkadaşlar. Özellikle oyun bölümü videonun sonunda çok detaylı bir şekilde anlattım. Oraya da bakarsınız. Uygulama pazarı, uygulama pazarında da farklı uygulamalar mevcut. Burada termometre, termometrede vücut sıcaklığını ölçü ve ayarlar. Ayarlar bölümü de yine detaylı. Stil bölümünde menü stillerini görüyoruz. Karartma bölümünde ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ekran zamanında ekran kapama özelliği ve her zaman açık ekran özelliğini de buradan aktif edebiliyorsunuz. Titreşim özelliği, zil sesi özelliği, bunların hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz ki zil sesi özelliği gayet güzel. Aramaları, alarmları, bildirimleri her birini ayrı ayrı buradan atayabiliyorsunuz. Bileği kaldırma, kaldırdığınızda ekranın açılıp kapanmasını da buradan ayarlıyorsunuz ve aynı zamanda ekrana bir şifre de ekleyebiliyorsunuz buradan. Yine alttaki tuşa farklı işlevler atamak için de buradaki ayarı kullanabiliyorsunuz. Güç tasarruf modu, fabrika ayarları modu ve diğer ayarları da buradan yapabiliyorsunuz. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Saatimizin uygulamasından bahsetmek istiyorum. M-Active Pro isimli uygulamayı kullanıyor. Saatimizi açtığımızda böyle bir özet bölümü karşılıyor bizi. Yan tarafa kaydırdığımda kaydıramıyorum. Alttan bastığımda spor dalları, burada spor aktivitelerini çalıştırabiliyorum. Teçhizat kısmı bizim için önemli. Bütün ayarlar ve temalar burada bulunuyor. Aşağıda gördüğünüz gibi çeşitli ayarlar yapabileceğimiz bölümler var ki favori kişilerimizi vesaire her şeyi buradan ekliyoruz. Üst kısımda arkadaşlar temalar var. Şurada temalara basıyorum. Çok fazla tema seçeneğimiz bulunuyor ve güzel temalar var arkadaşlar bu arada. Yani saatlerin kullandığı güzel uygulamalardan biri. Evet, yan tarafa kayıyorum. Yan tarafta 3 farklı tema stili oluşturabiliyoruz. Üst kısımda fotoğraflarımızı tema olarak ekleyebiliyoruz. Alt kısımda burada fotoğraf albümü oluşturarak tema ekleyebiliyoruz. 5 adet fotoğrafımızı burada albüm oluşturup ekleyebiliyoruz. Burada da video kadranları bölümünde herhangi bir kısa videoyu tema olarak saatimize ekleyebiliyoruz. Gayet güzel özellik ve bu özellikler başka saatlerde bulunmuyor. Bir de buradaki oyun bölümünden bahsetmek istiyorum. Bu oyun bölümü şöyle arkadaşlar. Telefonumuzdan oyunu açıyoruz. Saatimizde oyunu kumanda ediyoruz, kontrol ediyoruz. Çok güzel oyunlar var, çok tatlı oyunlar var. Özellikle çocuklarınız falan varsa elinden düşürmeyecek bu oyunları. Buradan ben bir oyunu göstermek istiyorum ki fazlaca oyun var. Mesela burada dans ediyorsunuz, spor hareketleri yapıyorsunuz, basket oyunu var, tenis oyunu var vesaire. Ben boks oyunu açtım burada. Oyuna giriş diyorum. Oyun buradan açılırken Saatte de şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Tabii şu an kolumda takılı olmadığı için böyle zorlanıyorum oynarken ama kolda takılı olsa çok daha güzel oynanıyor ama gayet zevkli arkadaşlar. Evet, bu videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı ve ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu saat ve bu saate benzer birçok ürün için Teknodrone'u takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.